Herkese merhabalar, kanalıma, Oyun Kafası'na hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir oyun incelemesi, Yüzüklerin Efendisi'nin Gollum oyunuyla karşınızdayız. Bakalım nasıl bir oyunmuş, çok <laughs> iyi eleştiriler almadı bu oyun. Ben de merak ediyorum, sizinle birlikte deneyimleyeceğim. Şu an görseller çok güzel duruyor. Neden bu oyun beğenilmedi? Neden tutulmadı ve kötü eleştiri ağırlıklı aldı? Bakalım biz de bir deneyimleyelim istedik. Kahramanımız Gollum. Değişik sesler çıkartıyor. Karakter. Şimdi birinci bölüm Tayf. Şöyle ilerliyoruz. Zıplama var. Gün doğmak üzere mağarana geri dön diyor. Şu an amacımız mağaraya gitmek. Oyunu PlayStation platformundan oynuyorum. PlayStation, Xbox ve şu an bilgisayarda da mevcut. Yeni bir oyun, yeni bir yapım. Yüzüklerin Efendisi serisini izlediyseniz ya da kitapları okuduysanız Bilbo Baggins'in yüzüğünü çaldıktan sonra Gollum'un orkların eline düştüğünü, köleleştirildiğini ve işkencelere maruz kaldığını biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. The Lord of the Rings, Gollum'un oyunu ise hikayenin bu kısmı ve Gollum'un orklardan kaçışını anlatan alternatif bir hikayeyi anlatıyor arkadaşlar. Orijinal hikayeye göre orklar Gollum'u yüzüğün izini sürmek için serbest bırakmış olsa da oyunda alternatif bir hikaye bulunmakta.
Mountains of Shadow. That is where you are hiding.
Güzel müzikler var aslında oyunda. Şimdi şöyle yukarı doğru çıkacağız. İşte oyunda bazı e, hatalar var arkadaşlar. Şu an onlardan birini yaşadık. Yukarıya zıpladığımda bir anda kendini oraya attı. Şöyle karşıya doğru zıplayalım. Biraz e, platform oyununu daha çok e, şu an karşımıza gösteriyor. Bir yerleri zıplıyoruz, atlıyoruz. Buradan son anda koşarak atla dedi. R iki ile hızlanarak atlama tuşuna bastım. Şöyle yukarı doğru çıkacağız. Tamam, şuradan yolumuz var yukarı doğru.
So you talk to the orcs.
Derken abi <laughs> geri aşağı düştük. Bu ne? Bazen karakteri de göstermiyor. Oyunda bazı sıkıntılar var, evet. Bunları görebiliyoruz. Aslında akıcı gidiyor ama kamera o akıcılığa uyum sağlamıyor şu an kamera açıları. Orada biraz ateşte canımız yandı. Sol alt tarafta can barımız var.
Şöyle ilerleyelim. Buradan çıkış yok gibi. Şurada bir tırmanma alanı var. Çok ilginç sesler çıkartıyor bu karakter. Hop.
No Baggins, no precious. And the eye, it's always watching.
Alttaki çıkıntıya tutun diyor. Hadi bakalım. E, tutunduk, ne yapacağız? Ha, aşağı iniyoruz. Ha, buradan devam. Aslında arkadaşlar grafikler, çizimler harika. Bakın görsellik şahane. Ama yani oyunun bir oynanış kısmında sıkıntı var. Özellikle karakterimiz de sağa sola atlarken e, kamera açısı çok değişik yerleri gösteriyor.
The cave.
Bu da biraz sıkıntı yaratıyor. Yukarıdan çıkacağız. Bakın arkadaşlar, yani kamera net karakterimizi göstermiyor bazen. Şimdi burada dayanıklılık önemli. Altta bir dayanıklılık bar çıktı tam ortada görüyorsunuz. Eğer o biterse düşer ve ölürsün şeklinde bir uyarı verdi bize.
Hiding from the great eye, we thinks. Long gone when we came, that nasty orc.
Yani bir yerlere tırmanırken de karakterin dayanıklılığını göz önünde bulundurarak hızlı bir şekilde davranmamız lazım. Çünkü o bar dolduğu zaman, yani dayanıklılığımız tükendiği zaman karakter kendini aşağı bırakacak.
No nice friend was he precious.
Bir kuru kafa karşımızda.
Not chasing us now, is he? Hmm? No, no, not anymore.
Ya şimdi e, Yüzüklerin Efendisi serisini seven arkadaşlar için bu hikaye gerçekten bence önemli ve ayrıca Türkçe altyazı da mevcut gördüğünüz gibi. Hani oynanışta evet sıkıntılar var ama bana soracak olursanız e, eğer bu seriye de ilginiz varsa bence bu oyun sırf hikaye için oynanabilir.
What's the noise? Perhaps she helps us now, the great spider.
Ve grafikler de bence gayet yeterli ve güzel düzeyde olmuş.
Nibota beasts to eat, yes, plenty orcs, but she doesn't like them much.
Ama bunu şunu kabul etmemiz lazım. Oynanışta gerçekten bir sıkıntı görüyorum arkadaşlar. Ö- özellikle kamera açısı e, ve mekanikler problemli gözüküyor. Şimdi şu mağaradan karşıya ha, eğiliyoruz, tamam. Çömelerek gideceğiz.
So you never left that cave?
Never.
And no one ever saw you?
No.
Oyun şu an yeni olduğu için fiyatı da muhtemel yüksek. Eğer bir yerlerden ücretsiz veya uygun fiyat olursa almanızı tavsiye ederim. Onun dışında bu fiyatlara bence alınacak, değecek bir oyun gibi gözükmüyor şu an için. Şu an yaptığımız tek şey tırmanmak arkadaşlar. Şimdi şuradan tırman diyor. Hadi bakalım.
Nasty bird. It watches us. It spies on us.
Catch it, grab it, throttle it.
Ya arkadaşlar şimdi bak, yani bu kamera açısı nasıl bu şekilde? Bak şu tarafa doğru geçmeye çalışıyorum. Heh, nihayet geçti. Tamam, yukarı çıkalım. Duvara doğru koş diyor. Hmm, bu duvarı koşarak mı geçeceğiz? Şöyle bir gerilelim. Bak şu an beni göstermiyor. Sonradan bir anda beni gösterdi. Tam bu şekilde tırmanıyormuşuz. Bak şuraya. Hmm. Ben, ben normal zıplıyorum bazen, değişik yöne doğru uçuyor. O ne? Karga mı lan? Tam burayı da koşarak geçeceğiz. Sağ tarafa doğru.
There it is.
Duvara doğru koş. Koşarak geçtik.
Filthy little spy.
Hop.
It will tell the wraiths and squeal.
<laughs> Hayvanı takip ederken <laughs> kendimizi yerde bulduk, öldük arkadaşlar. Neyse ki çok geriden gelmiyor.
Filthy little spy.
O öldüğümüz noktadan devam ediyor.
It will tell the wraiths and squeal on us.
Bu iyi bir şey aslında. Ha, şurada bir koşma mevzusu gene var. Hadi bakalım. Şuradan şöyle tırmanacağız. Şuraya. Tamam.
Dirty little spy.
Gayet güzel devam ediyoruz.
Squeeze it. Yes, squeeze the cloaks.
Ya çok garip sesler çıkartıyor bu ya. Gollum. Tamam, şuraya atlayacağız. Da işte. Arkadaşlar bu oyunu tutmamın sebebi bu işte bak. Benim oraya atlamam lazımdı, olmadı. Yani geriye doğru zıplıyorum. Ama yere düştük. Bir daha deneyelim. Şurada bir şey var mı diye bakıyorum. Yok. Manzara güzel. Manzara var. <laughs> Grafiklerde problem yok. Oynanış kısmı çok sıkıntılı. Şimdi şuradan tekrar atladım. Sağa doğru gidiyoruz. Bakın şuraya ulaşmam lazım. Ama ulaşmıyor karakter. Fark ettiniz mi? Bir daha deneyelim. Bence oyunun en büyük eleştirisi bu yönde olmuştur. Yani bak geriye doğru zıpla diyor. Deminden beri onu yapıyorum ben zaten. Nereye geldik? Zıpladı herhalde bu sefer. Bravo. Tamam, şuradan çıkalım. Bak şu an nereye geldiğimiz de belli değil.
He's alive.
Tamam, şöyle devam edeceğiz.
Of course he's alive, you scum.
Şu tahtadan tutunabiliyor muyuz?
Did you ever Her ladyship just paid for a sweet little kiss.
Tutunamıyormuş.
Cautious now. Low speed. Orcs mustn't see us.
Tamam, oradan buraya gelmiştik.
Her husband's neck. Kissed him, eh? Probably forgot him, or he'd be off to her larder.
Buradan şurada tırmanacağımız tek alan burası.
Lady doesn't devour sweet flesh and bones.
Isn't that Ufthak?
Buradan da şuraya doğru geriye zıplayacağız derken öldü.
What's the plan, Ufthak?
Arkadaşlar oyunun ilk incelemesi böyleydi. Dediğim gibi oynanış mekaniklerinde sıkıntı var. Umarım yeni güncellemeyle oyun düzelir. Hikayesini merak eden, bu Yüzüklerin Efendisi serisine ilgi duyan arkadaşlar için bence indirim zamanında alınabilecek, uygun fiyata alınabilecek bir oyun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler.